Başkan Serdal Adalı'nın, amacımız başkaydı ama tutmayan bir transferde bile iki milyon euro kar sağladık dediği Keny Arroyo, Brezilya kariyerine iyi başladı. Cruzeiro'nun scout ve pazarlama koordinatörü Joaquim Pinto, CruzeiroCast verdiği röportajda Ekvadorlu oyuncunun transferine değindi, daha önce de kendisini transfer etmeye çalışmıştık ama Beşiktaş satmak istemedi. Ancak oyuncunun Cruzeiro'ya gelme isteği ön plana çıktı. Görüşmemizde bu önemliydi. Joaquim, Arroyo'nun Cruzeiro formasıyla çıktığı ilk maç olan Bahia'ya karşı kazanılan galibiyet hakkında da yorum yaptı. Maçın açılış golüne katkıda bulunarak iyi bir performans sergilemesini övdü. Ancak taraftarlardan genç oyunculardan beklentilerini yönetirken dikkatli olmalarını istedi. Kamuoyunun görüşünün hızla değişebileceğini ve bunun sporcuların gelişimini etkileyebileceğini belirtti. Taraftarların tepkilerinin genç oyuncuların gelişimini olumsuz etkilememesini sağlamamız çok önemli.